Herkese selam arkadaşlar. Bugün The Ghost oynuyoruz. Ben bu oyunun yorumunu çok gördüm de ya ben bitiremedim diye biraz içimde kaldı. Şunu bu sefer bitireceğiz. Kaç işte aynen. Bunu bu sefer bitirelim. Sonra diğerlerini açacak artık ya. sekiz kat sekiz kat ya, ya yorulduk amına koyayım, bitiremiyorum da. Bazı kişiler diyor ki asansörün içinde kalarak bitirdim. Bunu nasıl yapmış olabilirsin? Vallahi inanmadım. Yorumlarda da birbirlerinize zaten şey yapmışsınız. Kaydet maydet gibi şeyler. Bence de kaydedip bana da atsana ya. Çok merak ettim. Baya merak ettim amına koyayım ya. Kay asansördeyken nasıl yani? Eğer öyle bir şey varsa, çünkü ben eşeğim amına koyayım. Ne zamandır oynuyorum, bitiremedim. İşte. Ama ben video dışı bunu oynadım diye artık bir tık alıştım. Korkunç şeylere alışamadım. Yani paranormal şeylerini bulmaya. Deyip bitiremezsem oyunu göt gibi kalırım. Abi bitireceğiz ya. İnşallah ya. Sıkıldım be. Yeter be. Merhaba çocuk. Yaklaşma ama şey yapma, kimseyi de çağırma. Bu şeymiş bu arada. Gitmiş. Ben bunu daha önceden şey zannetmiştim. Oradan at. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Kulağıma bağırma. Tuvaletim geldi. Niye öyle oldu bir anda? Bir, bu arada kulağıma bir daha bağırma. Ayıp denen bir şey var. Yani senin yüzünden altıma yapmak istemeyiz. Hadi bakayım. Ben niye nefesimi tutuyorum ya? Korku oyunu oynamak bana yaramıyor. Yarıyor da yaramıyor da. Buraya bakmadan dönmem ben. Hmm, gece saat bir ben gelmiş. on iki on iki ne bir an. Korku oyunu oynuyorum. Eşeğim eşek. Bence bu katta bir şey yok. Ben buna inanıyorum, yedinci kat zaten. Ya sekize atarsan sanki çok şey kaybederim. Yok, kaybetmeyiz. Haydi artık ya, bir kat inemedim. altı. altı.
Aa, buldum. Çok kolay oldu niyeyse. Tamam. Haydi haydi haydi. Kaçacağız kaçacağız. Speedrun yapıyoruz şu an. Değil mi? üç dakika bak. sekizinci dakikada bitmiş olması gerek. <laughs> Aynen. Video kaç dakika şu an acaba? beşteyiz amına koyayım. Bu kadar hızlı gelmişliğim var. Var. Bitirememiştim de gelmiştim. Oğlum arkamdan bir yerimden bir şey gelecek ben o sıra. Neyse. Adam var. Git. Şarkı söylüyoruz bu çocuğu bir de. Niye koşuyorsun? Bu orospu çocuğu nerede? Hı, orada. Teşekkürler, seni görmesem rahatlamazdım ama. Bit. Bit. Kapa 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 kapa. Tamam tamam tamam. Oğlum, benim tuvaletim gelmeye başlıyor. Korkudan. Benim bir daha. Ablacım tuvalet neredeydi? Abicim. Bez beş dediler. Yürüme. Tamam. Ya küçücük çocuktan da korktum ya. Yürüme. Yürüseydi asansöre biner basardı. Aklıma gelene bak. Kafamı sikeyim. Abi. Abi. Ben buradan çık gitmek istiyorum. Beni salın. Burada iki çöp vardı değil mi? Ya, ya da bir büyük çöp. Bir iki çöp. Büyük çöp buradaydı. Ya inşallah yerden merden bir şey çıkıp bir şey saldırmaz ya. Buraya kirliyse tamam. Bence bu katta bir sik yok. Sizce?
Şu araya girsem çaresizce öleceğimi zannediyorum. Sizce eee <laughs> buraya baktım baktım. Basmak da bas bas. Son kez arkaya git. Bir şeye bakasım geldi. Şuraya bir bakasım geldi. Son kez bir bakmazsam içimde kalır. Ağlarım sonra. Tamam tamam. Bu gerilim sesi çok güzel vermiş orospu çocuğu. Gerdi beni. Hı, ama ya. Abi. Yok gerdi beni, yok şu beni, ya amına koyayım seni. Gelmiş. Amına koyayım. Ha yürü ya, sekizinci kattasın. Çıktım girdim ona say. Orospu. Çıksa mıydım direkt? Şimdi dolanacağım, tamam mı? Hiçbir şey çıkmayacak size. Şanssızım amına koyayım. Açılsana artık sen de. <laughs> Dolanmayacağım, dolanmayacağım. O uğursuzluğu hissettim ben. Tamam mı? sekizinci katta da ne kaybedebiliriz? Ya yeter sen de amına koyayım. Dolan. Böyle diye diye daha çok vakit kaybediyorum. Dolan siktir et dolan. Tamam. dört yazdı ya. dört meğer ki arkadaşlar o yalanmış da neyse. Bunu öğrendiğimde ben de çok üzüldüm ama neyse. Nerede bizi dörde atacak? Tavana bakıyorum, şuraya bakıyorum. Kulağıma biri fısıldadı. Tamam tamam haydi. Tamam güzel. Kulağıma biri fısıldadı. Anasını sikeyim. Ben de senin anana fısıldıyordum. Oğlum çok korkunç. Sanki yanımda gibi hissediyorum. Uykum da var. on dört geç, saat on iki. on dört geçiyor. on dört dedim ya ben. Neyse. Uykusuzluk ya. Ama ses çıkarma yani. Yani. Orospu çocuğu. Ben burada bir şey çözmeye çalışıyorum. Biz sus, gerilim verme.
beş dakikada. Allah Allah, acaba ney bu ya acaba? Amına kodum. Öyle bir alıyor ki bir de. Koş koş siktir et. Oldu. Haydi bay bay. dokuzuncu dakika. E, speedrun yapmıştım da neyse. Bitmedi. Ya insanlarla oynadım bitiremedim. Normal oynadım.
Hello.
Hello. Okey. Niye Türkçesi yok? Merhaba deseydi. Niye biz ee, yürümek istemiyorum derseniz evet yürümek istemiyorum şu an. Şu an buraya doğru hiç yürümek istemiyorum. İlla bir piçlik olacak bir yerde. Bir şey olacak izle. Hayır yani kit niye koyuyorsun? Koyma. Zaten tek oynuyorum. Ee, ablacım. Bunlar mı yamuk anlamadım ki. O gerilimi verme, verme, verme. Tatsız şeyler oluyor. Son bir tur daha atacağım. Sonra gideceğiz. Çünkü başka hiç seçenek yok. Şunu alsam olur mu? Beş tane amına koyayım arkadaş yok. Neyse. Ee, bence boşuna. Çünkü boşuna hani bir tane olur ya. O beşe gelmiş amına koyayım. Korkuta korkuta durun. Korkuta korkuta basacağım. Ya İngilizcem niye yok benim? Ama sıkıcı olmaya başladı ya. Yani şu an sen benim zamanımı çalıyorsun. Or Başka bir şey yaptığı yok. Ey zaman çalıcı piç. E yeter hızlı hızlı yap amına koyayım ya. Bence bir şey yok. Çok temiz, çok profesyonel.
Biri hello demediyse beni yatırıp demeyeceğim tabii ki de ki kayıt var. Demeyeceğim, kayıt var. Onu açıp baktığımda hello çıkarsa bundan dolayı. Sözde video ya ananın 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 anladın ananın ananın. Ha, siktir git, inmiyorum. İnmiyorum. sekizinci kattayız, öldürecek beni ya pezevenk. Asansörün uç noktalarına bakıyorum. Ya ama ayıp ya. Şu ses vermeyin artık. Merhaba evladım. Merhaba dedik ya, sadece küfür etmedik. Evet sayın seyirciler, şu an yürüyoruz. Aşırı sıkıcı. Oğlum sadece geriyorsun, başka bir şey yaptığın da yok. E, gerildim, tamam oldu senin için. Muta bu nere? Bu nere? Ne diyor bu ya? Ananın sekizinci kat. Ne kaybederim ya? Şşş. Abla. Tamam. sekizinci katta da yani. Vallahi bayağı hata yapmışım. Ananın ki, ananın ki, ananın ki. Bırak, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. Ayaklarım karıncalandı. Buldum da. Köpek çıktı ya. Hangi taraftan da geldiğini görmeden koşu. Sakin ol oğlum. Oğlum sakin ol. Kızmayacağım. Havlama.
Bir çocuğu. Ayaklarım karıncalandı. Sanki gerçek koşmuyorum. Amına kodum. Ayaklarım tuttu, sıktı kendini. Abi bak. Abeyra neredesin? Vallahi burada bir şey görmüyorum. Buralarda da görmüyorum. Bir şey avlamaz inşallah. <laughs> Hay Allah Allah. Bu böyleydi değil mi? Artık şüpheleneceğim her şeyden. Masa yok da. Ay, masa yok. Masa yok. Masa. Evet. Masa. Masa masa. Ben daha demin sandalyeye masa dedim. Ha Osman. Benim Türkçeyi ne yaparsın? Tamam hadi siktirip gidelim anormal ve he bu yazı. Ben size İngilizce ile çevireyim hemen. Anormal varsayla. Çevireceğiz ya, altı okumayın ama siz yani. Al yedi altı doğru değil mi? Evet, önce sağla solumuzu kontrol ediyoruz. Sonra biz bu binaya nereden geldik onu merak edip bu karakterin anasına küfür edip senin burada ne işin var orospu çocuğu deyip kapatıyoruz. Benim bur Oo, hiç belli değil. Koş koş. Bu video bu sefer bunda bu bölüm final. Sonunda sekizinci kattan kaçtık diye başlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Asansörle kalan kişi nasıl yaptın lan? Söyle ama ben de öyle yaparım bir dahakine. Bir dahakine. Bir daha böyle bir oyun olursa öyle yaparım. Bendekini de bir dahaki oğlum bitirirsem bir dahakine diye bir şey gerek kalmayacak. İnşallah biter. Sıkıldım lan, aynı koridor, aynı şey. Aynı orospu çocukları. Yeter yeter. Oo, kara delik açılmış. Eyvah. Pardon. <laughs> Kara delik. Kara delik ya. Valla kara delik. Ben koşuyorum diye senin de koşmana gerek yok. Orospu çocuğu. <laughs> Tık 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 diye ses geldi ya.
Allah Allah. Ee, ölmedim. Çok komik bir şey oldu. beş dört değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Aa, sikerim eğer. Beni burada öldürmeyin. Beni burada öldürmeyin. Bana dok Bana dokunan kapı açılırsa var ya. Abi bak en korktuğum şey zaten amına koyayım ya. Ben korkarım amına koyayım. Laps diye arkamdan kapıyı açacak. Şu neydi, arkadaşı olmuştu. Videosu var. Onun gibi bana olursa ben muhtemelen ruhumu bırakırım. Ne diyeyim? Ölürüz ama. Arkadaşı olursa dediğim geçen eski videolarda yani. Bu arada bunu da belirteyim de. Yanlış anlaşılacak. Ee. Ben burada bulamadığında gitmiyorum oğlum. Gitmiyor hiç. Anasını siktimin adıyla. Hadi detayı kontrol et. Hadi. Çöp mü yamuk am? Ne? Bir santim yerden mi oynamış? Ee. Valla ben değişen bir şey görmüyorum. Buraya bir girebilir miyiz? Allah Allah. Gidiyorum ama çok korkuyorum ya. Ananı sikeyim senin. Sen ben ananı se... O tıklarken verdiğin rahatsızlık ne biliyor musun? Dilimi ısırdım ya. Aa. Dur ama. Gerçek hayatta ses geldi. Korku oyunu işte, ne bekliyor psikoloji. Jikmen bana baskı. Baskı yapıyor, baskı. Orospu çocuğu. Sen kimi kimden korkutuyorsun? Hayırdır amına. Böyle yaparak kendimi kandırıyorum.
Bu bir oyun. sıfır birden koddan ibaret. Korkmama gerek yok. Koddan ibaret bir şey beni nasıl korkutabilir? sıfır bir am. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Arkamdan çıkma. sıfır bir sıfır bir. Tamam. sıfır bir ay sıfır beş sıfır yedi pardon sıfır beş değil. sıfır yedi uç gibi sıfır bir diyoruz. Bak üç final Laps iki Türkiye rekoru yirmi birinci dakika on dakikada yapan insanlara karşı sekiz bölüm sonra. Bu kaçıncı bölüm lan? Bakıp atacağım. Ben en son ne çektiğimi hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar. Son bir kat kala ağzıma sıçmayın. Son bir kat kaldı. Ver şuradan bir şey. Ben siktirip gideyim. Sen mutlu ol, ben mutlu olayım. Ya bu katta da kaybetme ya. Lütfen. Kiti gördüm, kiti aldım, tamam. Bir şey çıkması, dışarıda köpek avlıyor. Köpeğin ama. Bu sandalye siyah mıydı? Bu detayı niye şimdi fark ediyorum ben? Ama değişmedi. Elim çarptı. Elim çarptı. O resim çıktı ya. Allah Allah. Şimdi içimdeki istiyor ki bas, belki boştur. Tur. Bir his de diyor ki basma, <laughs> amına koyulacak. Alt üstü ses geliyor, bir şey yapmıyor. Her yere şöyle tut bunu. Bir yere odaklayabilirsek. Vallahi bilmiyorum. Şu an tıkalı kaldım. En çok şey yapan bu. Bu siyah değildi diye hatırlıyorum. Eğer hafızam beni kandırmıyorsa. O bardak sesi geldi de.
Korkutuyor. Kanka. Oyun bize detay veriyor. Kapıyı mı açmaya çalışıyorum? What do you use English? Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar olmazsa olmuyor ya. Biz bunun diğer bölümlerini oynamaya başlayak ya. Sizce? Sizce? O bir senin vereceğin hissiyatı sikeyim. Yapacağın şeyi seveyim. İbne'nin birinci kat. Evet arkadaşlar. Önce bu katla ilgili bir şey bulun. Bu ışık niye yanmıyor? Bu ışık her katta yanar. Öncelikle diyorlar ki bu katla ilgili bir şey bulama, bir şey diyeceğim. Bu kata hiç gelmedim ki, nasıl bulayım? Belki direkt çıkmamıza da izin verebiliyor bazenleri ama. İnşallah çıkarız. Çıkıyorum. Eğer olmazsa oldu sayın. Normalde bu katta bir tane daha şey bulmaca olur. Sözde. Tabii ki de sekiz bölüm çekince baktım. Bakmadım değil, yalan yok. Bölüm kaç? Aa, çık. Ya koşsana. Koşmuyor. Bak arkamdan gelir melir. Kanka bitirdim. Bitirdim. Evet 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 evet. Kaydı göster. Kaydı göster. Hiçbir canavar çıkmadı ki bu bölüm. Neyse. Kaydı göster. Bak görün, siyahlı orada. Şu amını siktiğim orada. Yılan kafası orada. Bir de canavar vardı böyle yerde köpek gibi. O nerede? Kadın orada. Köpek gibi şey. Çocuk nerede? Çocuk nerede? Çocuğu da... Aa bak. Masanın altında da köpek var. Çocuk nerede? Çocuk, çocuk nerede? Neyse. Çocuk. Çocuk. O da düşsün. Bu bölüm gördüm onu çünkü. Onu niye almadınız? Çocuk diye mi orası? Sikti belamı ama benim kaç kez. Şu an gece saat on iki buçuk. Ananı sikeyim. Görmüyorum zaten.
Ya yarrağı yedim. Ben yarrağı yedim. Neyse. Bu video bu kadardı. Şimdi tekrar The Ghost'un son iki bölüm, üç bölüm daha çekebileceğim. Ve bye bye.